Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle BİM'de 119 liraya satılan erişte ve makarna yapma makinesini inceleyeceğiz. Markası Naturalove. Şimdi önce kutumuzu açarak başlayalım. Kutumuzu ilk açtığımızda gördüğünüz gibi böyle bir kağıt çıkıyor. Makinenin kullanım için hazırlanması, karışım nasıl hazırlanır, hamur ve makarna nasıl hazırlanır ve makinenin bakımı şeklinde. Makinenin kullanım için hazırlanması, makineyi beraberinde verilen kelepçe ile masaya sabitleyin ve kulpu silindir deliğine takın. Şekil 1'deki gibi. Makine ilk defa kullanılacağı zaman herhangi bir fazla yağı çıkarmak için kuru bir bezle temizleyin. Ruloları temizlemek için içinden az miktarda hamur geçirin ve sonra hamuru atın. Arkasında ise nasıl kullanılacağını gösteren şekiller var. Burada ilk şeklimiz nasıl hazırlanacağı. İkincisinde çırpma. Üçüncüsünde yoğurma şeklinde. Dördüncüsünde hamuru iyice hazırlıyorlar. 5'te de aynı şekilde. 6'da kurulumlara başlıyor. 7'de, 8'de ve bu diğer resimlerde nasıl yapılacağınızı gösteriyorsunuz. Şurada gözüktüğü gibi asla suyun altında yıkamıyorsunuz makineyi. Şu şekilde de bazı kısımlarını yağlayabilirsiniz. Hazırsanız ürünümüze geçelim. Ürünümüz şu şekilde geliyor. Ürünümüzü çıkarttık. Ürünümüz içinden ayrıca bir adet sabitlemek için kullanılan bir metal ve çevirme kulpu yer alıyor. Kutuda da gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Kutuda peki ne yazıyor? Kutuyu inceleyelim bir de. Kutuda yan tarafta makarna ve erişte makinesi, yüksek kalite krom kaplama çelik, yüksek yoğunluklu karbon çelik rulolar, spagetti için bütünleşik kesiciler 2 mm yuvarlak, fettuccine için 6,5 mm düz, 150 mm hamur açma gözü, çıkarılabilir krank kolu, 9 farklı kalınlık ayarı, dayanıklı yapı ve temizlenmesi kolay tasarım, kaymaz titreşime dayanıklı kauçuk ayaklar, makarna yapıcıyı sabitlemek için sağlam kelepçe, lazanya, fettuccine, tagliatelle ve daha fazlası için uygundur yazıyor. Şurada arkada gördüğünüz gibi bazı firmanın bilgileri var. Menşe için yazıyor. Bu şekilde zaten bu taraftakiyle bu taraftaki de aynı. Başka da bir şey yok gördüğünüz gibi. 9 farklı kalınlık ayarının yer aldığını söylüyor. Şimdi makinemizi açalım. Sadece bir tane poşette geliyor. Makinemiz bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi şu şekilde bir kısımlar var. Bu şekilde olan kısımlar var. Bir de şu şekilde olan düz hamuru getirme kısımları var. Şu şekilde bu kolları buralara takabiliyorsunuz.
Sabitleme kısmında sanırım buradaki şu delikten masamıza sabitleyeceğiz. Şurada da bir çevirme şeyi var. Bunun tam olarak ne işe yaradığını anlamadım ama burada aynen. Bunu şu şekilde gösterelim. Bunu şuradan şöyle çektikten sonra böyle değiştirebiliyorsunuz yerini. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 farklı kalınlık ayarı yapmanız için gerekli olan yönlendirici de bu. Şimdi bunu önce bir şurada da markamız yazıyor. Naturalove. Şimdi önce bunu bir masamıza sabitleyelim. Masamıza şuradan sabitleyeceğiz. Kağıtta şurada gösterildiği gibi, şurada gördüğünüz gibi sabitliyorsunuz. Yani sanırım şuradaki şu çentik kısmı orta kısma gelecek. Şuradaki şu ince kısmı görüyorsunuz. Bu tam olarak aynen buraya gelecek. Öyle sabitleyeceksiniz. Ki zaten aynen şu an sabitlendi. İyice sıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi makinemizi masaya sabitledik. Şimdi bize yanında verilen bu kolun nasıl çalıştığını gösterelim. Bunu şurada bulunan 4 tane yerden buraya zaten hemen çentiklerinden dolayı geçiyor. Bunu böyle takıyoruz. Şurayı çevirdiğimizde gördüğünüz gibi şu kısım dönmeye başlıyor. Hatta görürüz açısından biraz daha hızlı yapalım. Ayrıca şu an kalınlık 2'de 1'e aldığımızda ya da 2'ye aldığımızda aynen şuradaki 2'ye ya da 3'e aldığımızda şuradaki içteki ikinci silindir öne ya da geriye doğru gidiyor. Kalınlık ayarında öyle değiştirebiliyorsunuz. Şöyle 9'a alalım. Şu an mesela neredeyse hiç arada hiç mesafe yok. Tabi bunları uygulama olarak hamur üzerinde de göstereceğiz. Şöyle 1'e doğru aldığımızda şu aradaki şu ikisinin arasındaki mesafe artıyor. Yani 9 en ince ayar olarak karşımıza çıkıyor. Sonra bunu çekelim. İkincisine takalım. Sanırım burası erişte için olan kısım. Çünkü biraz daha geniş şeyleri var. Bunu çevirdiğimizde yine aynı şekilde silindirler dönüyor. Tabii buna bir etkisi yok. Bu yandaki kalınlık ayarı sadece burası için geçerli. Buradaki kalınlığı değiştiremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burayı da çevirdiğimizde şu içtekiler hareket ediyor. Son olarak da üçüncü kısmımız var. Burada da üçüncü kısımda yine böyle çevirdiğimiz zaman içteki silindirlerin hareket ettiğini görebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuzu açtık. Altına da bir tabak koyduk. Daha temiz olması açısından. Hamurumuzun ise şu kısmını biraz daha ince yapıyoruz ki şu silindirlerden içeri girdiğinde direkt geçebilsin diye. Şu şekilde silindirin içinden aldık.
Şimdi çekmeye başlıyoruz. Tabii hızlı çekmeniz lazım ki daha düz bir şekilde hepsi çıkabilsin. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biz daha büyük bir hamuru iyice açtık. İyice incelttik. Ve şu şekilde de unladık. 4 farklı şekilde. Bir tanesini de buraya yerleştirdik. Daha sonra hızlıca çekmeye başlıyoruz. Daha sonra tabii hamurumuz bizim biraz kısa olduğu için şu şekilde oldu. İyice çekelim. Hamurumuz ise şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi parçalar buradan bu şekilde inmeye başladı. Tabii hamurunuz daha uzunsa daha rahat bir şekilde buradan erişteleri alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi başka bir hamurumuzu da iyice incece açtık. Şimdi bunu da makarna kısmına böyle sokup daha sonra tabii kolumuzu da şu tarafa doğru soktuktan sonra bunu çekmeye başlıyoruz. Çektikten sonra da gördüğünüz gibi bu şekilde incecik çıkmaya başladı. Bu şekilde gördüğünüz zaman bunlar böyle incecik, bu şekilde ince olarak bu şekilde. Tabi bunlar hamur biraz unsuz olduğu için yapıştı ama onun dışında gayet normal bir şekilde ince ince çıkıyor. Arkadaşlar son bir kere daha şunu gösterelim. Gördüğünüz gibi incecik hamurumuz var. Bunu biraz daha incelteceğiz. Farklı kalınlık ayarlarıyla. Bunu böyle tutarken hızlıca çekiyoruz. Şöyle hızla açalım önce arasını. İstiyorsanız şey de yapabilirsiniz. Öncelikle açarsınız arasını. 9 1'deyken. Bir de açtıktan sonra geri kapatırsınız. Kaçıncı incelik ayarı istiyorsanız. Mesela şu an 5'e getirdim ben. Sonra çekelim. Hızlıca çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi 5 incelikte boyunun ne kadar uzadığını da görmüş oldunuz. Boyunun ne kadar uzadığını da görmüş oldunuz. Hatta biraz daha inceltelim. 9'a getirelim. Önce yine 1'e getirerek şu aradaki milleri açın ve silindirleri açın ve içine doğru hamuru yerleştirin. Daha sonra 9'a getirelim. Daha sonra da çekin.
Gördüğünüz gibi kat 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 iyice uzadı hamurumuz. 9 kalınlıkta da böyle. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız bunu bana yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, hoşça kalın.